Here I am waiting, I'll have to leave soon. Why am I holding on? We
Şimdi Beyoğlu sinemasına gideceğiz. T birdeyiz ve iğrenç kokuyor.
Sen kendi kulaklığını şey yapsana, ben asla...
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz lan biz?
Beyoğlu sinemasına gidiyoruz.
Ha, Beyoğlu sineması.
Nasıl unutabilir ya?
on. We knew this day would come, we knew it all along. How did it come so fast? This is our last night, but it's late, and I'm trying not to sleep, 'cause I know when I wake, I will have to slip away. And when the daylight
Arkadaşlar bir de iftar yapacağız. Ama kaç kişi oruçlu? İki kişi oruçlu, üç kişi değil. Neyse iftar işte. Ve kaybettim. Kayboldum.
comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close, 'cause in the daylight we'll
Kalmamış.
Biz yemek yedik ve çok doyduk.
Evet.
Çok doyduk.
Çıkıyoruz.
Ne yedik? Yani yediğimiz şey.
Burger, burger. Ben dün de dur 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 dur. Beni bana çevir. Burger. Burger de King'ti. Ama yedik.
Ama yedik.
be on our own. But tonight I need to hold you so close. Ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh.
Seviyorum ben burayı. Erken geldik burada yirmi dakika falan.
Feeling down, orange juice, cigarette to get me through. As it rains, I conclude I need help from someone new to take me in your spaceship, throw me
Hatice, ikinci Beyoğlu sinemamız.
İkinci. İlki İstanbul Galat'tı.
Evet, İstanbul Galata iki.
Oğlum siz şey gelmemiş.
up into new places, blast me into silence, let your
Film bitti. Film bitti.
Çok güzeldi. Oğlum ben ağla Hatice ile ağladık baksanıza.
Evet, ben çok sevdim. Ağladınız mı? Ne zaman? Hangi kısımda? Ne anlatıyorsun değil mi?
En sonunda tankta.
Yani bitmedi. Bunlar gitsin gitsin bitmedi daha. Nerede ağladın ya?
Film hakkında düşüncelerin?
Ben çok beğendim. Ee, ve ama bir tık dediği gibi fazla uzatmışlar.
Evet, sonları biraz evet.
Ve e, gerçekten çok üzüldüm. Herkes bir kahve olur ya. O var ya Mariana.
Evet, Marianne.
Ya bir şey söyleyeceğim, sonra geldi ya kabul etti çocuk.
Ben, ben çok sinir oldum.
Ben asla kabul etmezdim. Evet ya, geri zekalı.
Ama ağlamışlar. Ona şaşırdım. Her neyse, film çok zevkliydi. Şarkılar falan müthişti. Çok güzeldi. Şimdi bugün dokuz Mart iki bin yirmi beş ve ben bugün ne yaptığımızı anlatacağım. Ne yaptık? Yapamadık hiçbir şey. Telefon durmuyor, anlatamayacağım. Niye bu kadar sessiz olduk?
Sema kanka, ben bir durumla geliyorum ama bu durum yani.
Okey oynuyorlar yanımda bu arada. Her neyse, bugün ne yaptık?
Yok, bekle.
Bugün sabah Hatice beni arıyor. Diyor ki hava çok güzel. Çıkalım bahçede kitap okuyalım. Falan fistan.
Ama bu durumun puan hesaplamasını bilmem gerekiyor.
Sonra indik. Bir sürü paket cips aldık. Beş paket cips aldık. Neden o kadar paket aldık bilmiyorum. Hepsini yemedik de. Oturduk ve kitap okuduk bahçede. Çok güzeldi. Sonra bizim Beyoğlu sinemasında biletimiz vardı. Ona gittik. Film çok güzeldi. Ben filmden çok keyif aldım. Ve erken çıktık. O yüzden İstiklal'de biraz fazladan yürümüş olduk. Onu da çok sevdim.
Erken çıkmadı bu arada. Film çıkınca çıktım. on mu attım?
Erken çıktık. Gayet güzel bir gündü. Çok keyif aldım. Çok mutluyum. Ve yarın okulum var. O kadar.
Ama böyle bir şey yok yani.